Merhaba. Sen gizli servisin adamısın değil mi? Ha?
Sadece senatörü bekliyorum.
Senatörü mü bekliyorsun? Oh. Çok güzel bir cevaptı. Güzel. Ben güneşin açmasını bekliyorum. Evet. Yok, sormamın, yani gizli servisten olup olmadığını sormamın nedeni var. Kimseye söylemem. Şurada... Şurada şüpheli adamlar gördüm.
Sen?
Evet, işte şurada duruyorlar. Şimdi buradaydılar. Çok, çok şey adamlardı.
Şüpheli mi?
Evet. Nereye gittiler acaba? Gizli servise görev almak çok mu zor?
Neden?
Hiç merak ettim. Başarılı olurdum herhalde. Çok dikkatliyimdir. Donanmada askerdim. Kalabalığı severim. Yakandaki rozeti de fark ettim. Bir tür işaret değil mi? Ha?
Sayılır.
İşaret. Ne tür silahlar? elli yedi Magnum mu? Belki daha büyük bir şey, he?
Bak, e, gerçekten ilgileniyorsan bana adını adresini ver.
Neden olmasın?